Dur dur. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ulan seni.
Bugün ne yapıyoruz?
Ulan sen.
Bugün
Hepinize merhaba arkadaşlar herhalde.
Fogi, ben ve Göktuğ ile direkt
Evet.
Bugün Fogi ve Göktuğ ile beraber hepimiz yarışacağız.
yarışacağız. Evet baba, doğru bildim bunu.
Ha.
<laughs> Bugün
Ben hepinizi yeneceğim de.
bu ne?
Oğlum bu ne lan?
Aslanım benim. Yiğidim benim.
Bugün yarışma yapacağız.
Benim
Bu oyunda oyunla dalga geçmeyin. Biz de bilmiyoruz. Göktuğ girdi. Hadi başlayalım.
Sen var ya Amazon ormanının en yırtıcı, en vahşi aslanısın sen.
<laughs> Sağ ol.
Kralsın sen, kral.
Arda yarışma yapıyoruz ha. Yarışma yapıyoruz.
benim bak olayım mı?
Kralım benim.
Yarışma yapıyoruz ha.
Yarışma mı? Bir dakika lan bu ne?
Evet. Kanka şu
Yapsana.
Ya oğlum bu nasıl oyun ya?
dunk dunk.
Ya beni bu oyunlara karıştırmayın. Ben bunu da oynayamıyorum. Bak sen de eğlenmişsin.
Ortada erkek.
Mal gibi oynuyorum ben. Tower of Hell neyse de. Bunu hiç oynayamam.
Kanka sorun yok. Ya. O Thanos kim?
Oğlum ben de onun
O Thanos kim?
Benim.
beni
Gıcık Göktuğ'u.
Ben
Kanka benim yenmem lazım. Size böyle yapmam lazım.
zaten gördüm.
Okey.
Kerem Kerem.
Ya hayır ya Allah'ım.
Hayır, hayır.
<laughs>
Arkadaşlar hepsi bana oynuyor, görüyorsunuz.
Ya oğlum ben bu oyunu nereden bileyim?
Bu arada arkadaşlar neyden konuşuyorsunuz?
Kanka yanlışlıkla tanı oldum ya. Bu ne?
Neyden konuşuyorsunuz derseniz Discord'dan konuşuyoruz. Yani.
Kanka yanlışlıkla Thanos oldum ve öldüm.
<laughs> Benim 222'nin bebeği de şu an benim önümde.
Eyvah. Ya oğlum Tower of Hell girseydik bari ya.
Vay anam babam be.
Bu ne oğlum, ip yavaşlamış.
Oğlum ben Apo'yu hiç böyle bilmiyordum. Apo daha genç duruyor sesi.
Beyler birisinden oyunun sesi çıkıyor. Kimden?
Evet. Poyraz'dan galiba.
Ben vallahi benden çıktı.
Poyraz oyunun sesini... Ya Poyraz.
30 yaşında var.
Oyunun sesini kapatsana Roblox'tan.
Ne?
Oyunun sesini.
Okey. Oldu mu?
Oldu.
Girdim abi.
Aa, bu oyun nasıl oynanıyor? Hayır, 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 hayır.
Aga be.
Benim
Kim düştü lan?
Ben düştüm.
ya bak.
Abi Göktuğ'u ben bulamıyorum yalnız.
Göktuğ bayağı bir ileride kanka. Beni düşürdü.
Kanka
Canım bir, canım bir yemin ederim.
Şu benim en yakın arkadaşım.
Göktuğ sen bu oyunu kaç kere bitirdin kanka?
İlk defa oynuyoruz kanka.
Bir
İlk defa oynamayla Göktuğ nasıl bu kadar iyi oynuyor oğlum?
O bir demek ki o birileri iyi oynuyor kanka.
Yani bakayım ya.
Ben şu an kırmızıdayım.
Ben şu an mavili bir yerdeyim ha.
Oğlum
9.
Oo, sen
Oo! Göktuğ benim üstümde lan.
ben hala Dokuşiminda <laughs> ondayım.
Ben
Bende de çok fotoğraf yok ki ya.
Arkada Deniz abinin sesini duyuyoruz.
evet.
Kim bu?
Arkadaşıyla Rise of Kingdoms oynuyor.
Arkadaşlar o da bizim ekipte. O da inşallah Discord kuracak.
Gelmiyor ki.
Bekle bakayım.
Gelir gelir.
Ya ben yok ya oğlum, bende hiç kimse yok.
Arkadaşlarıyla Rise of Kingdoms oynamaktan gelemiyor.
Hayır hayır, başka bir gün sunucuya, Discord'a, hatta bugün de gelebilir.
Yok.
Fark etmiyor.
Yani internet yeni yaptırdıydım ben.
Şu Thanos kim lan? Aa Mustafa sen üstündeyim ben seni görüyorum seni. Pembe yerdesin.
Kanka Thanos şey Göktuğ.
Thanos gökte aşağı düşmüş kanka o zaman.
Benim eski sevgili var.
Göktuğ aşağı mı düştü kanka?
Yo.
Abi o Thanos herkes olabiliyor ya.
Evet doğru.
Bu arada şey ya 8'in en başlarında
Ben de bir ara beni iple zıplattı bir tane oyun. Thanos'un üzerine düştüm amına. Thanos oldum.
şu benim eski sevgili işte.
Dur bir dakika sırtım kaşındı. Mustafa bak kırmızı yerdeyim bak. Yukarı bak. Aa düştü ya.
Ya bu kim ya? Alo.
Bakayım.
Ne oldu?
Birisi beni aradı.
Mustafa sen neredesin kanka?
Başka başka başka.
Birisi beni aradı, kapattım ya.
Kapatma çok.
Otistik otistik konuşuyordu.
İşte çamaşırlıkla çektiğim
Ya kesin bir tane arkadaşım vardır. Birisine numaranı vermiştir o. Troll yapıyorlardı sana ama.
çamaşırlıkla çektiğim
Bir saniye beyler, ben bir mikrofonumu kapatacağım.
Kapat tamam. Arayana söveceğim ama.
arabalar var işte. O var, bu var, şu var.
Yoktu sen neredesin lan? Seni bir göremedim.
Yani bak.
Ben sarı bir yerdeyim.
Bak.
Arılı bir yer.
Sen benim direkt üstümdesin var ya.
Niye tek attın ya?
Dur yetişeceğim sana.
Yetişiyorsun.
Bu ne oğlum buradan nasıl?
Dur sana video atacağım. Bekle. Hasan. Tamam. Bekle. Şu videoyu izle, tamam mı? Bu kim?
Geldim.
Benim avatar beni görüyor musun?
Geldim.
Kim mi?
Okey. Yanına bak, beni görürsün.
<laughs> Yok.
Neredesin lan?
Niye?
Ben şu kızım. Ben kızım şu an.
O zaman gel dövelim.
Nasıl lan?
Biraz iler, biraz ileride.
Beyler sesim geliyor mu?
Gel.
Lan! Oğlum <clears throat> ben öldüm.
Tamam gömelim.
Aşağı düştüm.
Evet.
Beyler sesim geliyor mu?
Geliyor.
Ya.
Ya bak.
Keşke gelmesin.
Oğlum
Oğlum
En aşağı düştü galiba.
birisi beni fırlattı gibi bir şey oldu ama.
Hayır.
Ben buradan çık.
kesin Göktuğ var ya. <laughs>
Tamam biraz.
Yo ben hiçbir şey yapmadım.
Dur bir tane bir daha göndereyim.
Abi yeme bizi ya.
Günaydın küçük kız.
Ya.
Ya Deniz abi o adam benim travmam, açma şunu ya.
Bu bizim travmamız. Hadi ya gönder. Ya sovaymış.
Arkadaşlar gidemiyorum. Aa.
Ya oradan izle ya. Başka yapacak hiçbir şey yok.
Deniz abi iki saç açıyor. Günaydın küçük kız açıyor ya.
Ne?
Ya izle abi. <laughs> Ya.
Travmam oldu var ya.
Ya ben nasıl düştüm oradan? <laughs>
Ben oradan gitmiyorum ki. Ben sizin yoldan gitmiyorum şu an.
Ya ben Mingle'ı...
Ben şu an mordayım. Ben şu an mordayım.
Sen şu an mordan.
Geldi keseyim.
Ya ben bu Göktuğ yüzünden var ya.
Günaydın.
Göktuğ olmasa ben şu an Göktuğ'dan da ilerideydim ya.
Sen nasıl biliyor musun?
Abi ben yine Thanos oldum ya.
Bir sonraki parkur videomda Göktuğ'u konuk etmeyeceğim ya.
Ya.
Nasıl oluyorsa her zaman çocuk beni buluyor. İyi ki bir tokat getirilmiş.
Ya ben de 3 saat Thanos'un yerine düşeceğim ya. Bak bak bu şu Thanos benim Musti.
Okey.
Al.
Bak arkanda Thanos'um ben seni öldüreceğim oradan.
Bu
<laughs>
Aşağı atacağım seni.
sol var.
Aha yes yes yes. Sonunda geçebildim şurayı be.
Aa, ya Göktuğ gireceğin oyun ya.
Harbi ya. Göktuğ burada az önce şaka yaptım ha. Bir sonraki videomda konuk etmeyeceğim diye yani.
Biliyorum biliyorum.
Şaka olduğunu anla. <laughs>
Günaydın küçük kız. Bu öfkeyi izliyor musun kanki sen?
O Allah'ım yeter.
Evet gelirim şimdi ya.
Sana dedim ki
Hangi?
Allah'ım intihar edeceğim şimdi ya. Göktuğ boynum postu olmuş herhalde.
Kral ne diyorsun? Göktuğ ben ilk defa oynadığına inanmıyorum Göktuğ'un. <laughs>
Ben de.
Ben bitirdim az kaldı.
fişini çeksene.
Ne sen şimdi?
Oğlum nasıl bitirdin? Ne kadar işsizsin ya.
Biraz.
Ne?
Ya fişini bir çeker misin?
Bilgisayarın fişini mi?
Şarj aleti.
Çekemiyorum. Ha, çektim.
Ne? Oğlum bunların arasından geçebiliyormuşuz.
Vallahi geçtim, bir daha bütün parkurlu oyunlara girmeyeceğim.
Ne?
Göktuğ kim lan?
Ya Göktuğ'un bir daha bulduğu parkurlu oyunlara girmeyeceğim ya.
Ne? Aa, kardeşim vallahi. Ama ona da söyleme yani bize.
Taktik buldum lan sanki burada.
Beyler ben şu an kırmızıdayım.
Kanka ben şu an dünyanın en garip yerindeyim.
Kanka senin olduğun yerler bence şey böyle düştüğün bir yerler.
He?
Sen düştün değil mi o mingle yerin? Ay ne mingle ya. İşte.
O liralık karakteri aldık onu.
Ne?
Bu işi bitirdim ben.
Yemin et.
Yemin ederim.
Salak niye aldın?
Arkadaşlar videonun kazananı Göktuğ oldu.
Ya engel
Niye?
mal ya. Gitmiş Minamoto'yu satın almış ya.
Beyler en başa atlayın. En başa gelin. En başa gelin.
Ekmek mi olsak?
Göç edince ne oluyor?
Ya biz başka yere gideceğiz.
Musti'yi ışınlandım ben.
O yeni hesap açmak lazım.
Beyler en aşağıya gelin.
Açmak.
Adam gitti ya.
Yo benim ışınlanma şeyim var.
37 lira da.
Ben hileyle ışınlandım.
Kanka.
Gerizekalı.
Sana da alalım 30.
Ya sen hileyle finale gittin değil mi lan?
Vallahi bana Minamoto sözü.
Ya. Kim dedi?
Ya yalan uydurma ya.
Bir tık hile yaptım.
Ya gel yine de bitirdi bu ya. Gel aşağı.
Bitirdim ya. Bak sarıya kadar gittim.
Valla
Düştüm, sadece sarıya gittim. Bir de biraz yukarı çıktım. Bitti.
Ya hileci ya.
Sarıya kadar normal.
Hileci ya.
Hileci değilim ben.
Neyse Pogi en başa gel. En başa gel, videoyu bitiş yapacağız.
dur bir tane adamları trollüyorum şu an.
Oğlum gel işte. Video uzun olacak. Sonra YouTube yayınlamıyor videoyu.
Tamam dur geliyorum.
O zaman ben Almanya alayım abi ilk başta.
Bir tane çocuğu da öldüreyim de şuradan.
Reset
Ha,
Süvari basarım.
çek.
attım.
Reset çek gel.
Yani geliyorum. Ha engelli değilim geldim işte ya.
Gel. Gel Pogi buraya. Buraya gel. Ya Göktuğ yapma.
Yine
Göktuğ yapma. Evet arkadaşlar.
Bu kim, bu Göktuğ mu?
Aynen Frontman Göktuğ.
Kanka.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Sizi çok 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 seviyorum. Görüşürüz.